Fatih abi. Tamamız ha.
Tamam hacı, burası üç metre. bir, iki, üç. Ha burası.
Şeyden bizi kaldıracaklar. Yerleşime bizi kaldıracaklar.
E niye yaptınız o zaman? yirmi yedi.
yirmi yedi, yedi buçuk. Kaça geliyor?
Bugün göçerler dediğimiz Gelligoç göçerlerindeyiz. Burası daha önce yerleşim alanı olarak da herhangi bir hizmet alamamıştı. Elektrik, su, yol gibi hiçbir hizmeti de yoktu. Allah'a hamdolsun. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak da burası büyükşehir olduktan sonra bunlar mahalle statüsüne kazandırıldı. Ve biz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Kırsal Daire Başkanlığı aracılığıyla buraya yolları getirdik. ŞUSKİ Genel Müdürümüz ve ekibiyle buradaki içme su şebekesi ve içme su kuyularını tedarik ettik. Ve biz Ceylanpınar Belediyesi olarak da Sayın Belediye Başkanımız Menderes Atilla'nın talimatıyla buraya çok amaçlı bir kültür evinin yapılması, taziyelerde, nişanlarda, özel günlerinde kullanılabileceği, e, ibadet yapabilecekleri, e, özel günlerinde kullanabilecekleri bir kültür evi yapımı talimatını verdi. Ve biz de bugün kültür evini mahalle halkıyla beraber İ M C usulü burada e, yapım aşamasında inşallah en kısa zamanda da biz merkezde yaptığımız tüm hizmetleri de kırsalda da aynı statüyü gösterip orada da o insanlarımıza, kardeşlerimize bu hizmeti götürme konusunda da başkanımızın talimatı ve doğrultusunda hiçbir yeri e, aksatmadan, eksiği kalmadan inşallah bütün kırsaldaki bütün e, sıkıntıları da en kısa zamanda giderme konusunda da var gücümüzle çalışıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun mahalle halkına. Mahalle halkı da e, gerçekten onlar da bize çok destek oluyorlar. İnşallah önümüzdeki günlerde referandumda da yüzde yüz evet çıkacağı bir e, mahallemiz olarak da burada e, kendilerine de e, teşekkür ediyorum bu duyarlılıkları konusunda. Devamlı devletin, milletin, bayrağının ve vatanın yanında olan kardeşlerimizdir. Biz de bu konuda bütün hassasiyetlerimizi göz önünde bulundurarak Sayın Belediye Başkanımız Menderes Atilla ve e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Nihat Çiftçi'ye, genel sekreterlerimize, genel sekreter yardımcılarımıza, daire başkanlarımıza, ŞUSKİ Genel Müdürümüze sizin aracılığıyla teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Gellegoç sorumlusu Abbas Balak.
Ee, eski eski zamanında perişan halindeyiz. Suyumuz yok.
Yol.
Ee, taziye evimiz yok.
Yol.
Yolumuz yok.
Elektrik.
Elektrikimiz yok. Allah çok şükür. Şimdi Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla, Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi ile sağ olsunlar.
Nihat.
Biz ne dedik yerine getirdiler. Şimdi her her şeyimiz tamamdır. Biz de inşallah her şeyden destekleyik. Bir de her şeyi de destekleyeceğiz. Bir de evet hepimize evet kararlıyız.
Kaldırın abi. Başım üstüne elektrik. Ne?
Şey, elektrik tasarrufları mı diyor abi?
Hidrafor geldi değil mi diğer yere de? Değil mi? Parça, hidrafor parça. He he orada da orada indirim tamam. Bu da parça.